Sevgili aday öğrencilerimiz, şu anda sizlere Cennet Muğla'nın dört bir yanına serpilmiş, eğitimde ve öğretimde kaliteyi ilke edinen bir üniversiteden sesleniyorum. Pandemi sebebiyle sınava hazırlık sürecinizin oldukça güç şartlarda geçtiğini biliyorum. Böylesi zor bir dönemi başarıyla atlattığınız için hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Henüz yolun başındayken karşınıza çıkan bu engelin sizleri gelecekte daha güçlü kılacağına inanıyorum. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi olarak gücümüzü sizlere olan inancımızdan alıyoruz. Sizlerin hayalleri ve heyecanı bizlerin yolunu aydınlatıyor. Geleceği sizden aldığımız ilhamla tasarlıyoruz. Bu sayede Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi öğrencileri bilimi teknolojiye dönüştüren, girişimci, hobileri olan ve doğaya saygılı, özgüveni yüksek bireyler olarak mesleki yaşamlarına adım atıyor. Nitekim bağımsız kuruluşlarca yapılan anketlerde de öğrencileri en memnun olan ilk on üniversite arasındayız. Çünkü iyi bir üniversite eğitiminin hepinizin hakkı olduğuna inanıyoruz. Bu nedenle attığımız her adımda, aldığımız her kararda siz öğrencilerimizi odağımıza alıyoruz. Teknolojik araç ve gereçlerle donatılmış laboratuvarları, zengin kütüphanesi, spor alanları, sosyal sorumluluk projeleri ve öğrenci kulüplerinin yanı sıra Erasmus, Farabi, Mevlana gibi öğrenci değişim programları seçenekleriyle Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nin sizler için de doğru bir tercih olduğuna inanıyoruz. Bizler burada öğrencilerimizle birlikte karar alıyor, birlikte gelişiyor ve birlikte umutlanıyoruz. Sizleri de bu büyük aileye katılmaya davet ediyoruz. Ege'nin öğrenci dostu şehri Muğla'da akademik kadrosuyla genç ve dinamik bir üniversitede sizleri görmek bizim için büyük bir gurur olacaktır.
Başarmanız ve hayallerinize ulaşmanız yapacağınız tercihe bağlı. İşte bu noktada her geçen gün güçlenen, aynı zamanda güçlendiren Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi sizleri hayallerinize ulaştıracak eşsiz bir yol sunuyor. Sizler de hayallerinize bu eşsiz yoldan ulaşmak istiyorsanız bize katılın. Başarıya birlikte koşalım.